Bugün bir pilonidal sinüs, halk arasındaki tabiriyle bir kıl dönmesini lazer ile tedavi edeceğiz. Lokal anestezinin de altında yapacağımız bir işlem. İşlem kısa sürer. Yaklaşık bir 10-15 dakikalık işlemden sonra bir 15-20 dakikada hastayı beklettikten sonra yarım saat içerisinde hasta rahatlıkla klinikten ayrılabilir. Ertesi gün çok rahatlıkla işine dönebilir. Oldukça ağrısı azdır. Hatta ertesi gün ağrı kesici bile kullanması gerekmez. Böylece de hasta hızlı, kolay, iş gücü kaybı olmadan rahatlıkla tedavi olabileceği bir yöntemle tedavi olmuş olur. Oldukça geniş bir alanı tutmuş durumda.
Hı hı.
Biz ilk baştan sinüsün oluşturduğu alanları genişletip
Nerede kalmıştık?
sinüsleri açık hale getirip böylece bu deliklerden kıl temizliği yapıyoruz mutlaka. Bütün yol boyunca. Zaten şu anda aletim ilerliyor. Ben bu bölgedeki bütün tüneli açık hale getireceğim bir süre sonra. İçine girdim.
Hı hı.
Etraftaki ölü dokuları temizleyeceğim. İçindeki kılları yavaş yavaş temizliyorum. Birazdan küret ile o bölgeleri iyice canlı hale getireceğim. Bu tünelin temizlenmesi işlemi oldukça önemli bir aşamadır. Bu bölgedeki temizliği iyice yaptığımız zaman da içeride herhangi bir kıl kalmadığına emin olduğumuz zaman da daha sonra lazerle yakmaya geçeceğiz. Nasılsın?
İyiyim hocam.
Bir sıkıntın yok.
Yok yok.
Tamam. İçeriği iyice temizledik.
Hı hı.
En altta açık bir alanımız var. Orayı da bir iyice ölü dokuları almak istiyorum. Üstten girdim, alttan çıktım. Bütün bir alanı açık hale getirdim ben. Şimdi içini birazcık yıkayacağım.
Hı hı.
Üstten verdim. Alttan sıvımız çıkıyor. Burayı iyice bir daha temizleyeceğim. Probunu, lazer probunu tünel boyunca en aşağıya kadar ilerletiyorum. Geldiğini hissettim ben şu anda. Ve yavaş yavaş lazerle yakma işlemine başlayacağım. Yavaş yavaş geriye doğru çekerek bütün tüneli lazerle yakıyorum.
İşlemimiz bitti. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar sürdü. Hastamız herhangi bir ağrı duymadı lokal anesteziden sonra. Ve bir 15-20 dakikada burada beklettikten sonra evine göndereceğiz. Bugün günlük hayatına rahatlıkla dönebilir. Yarın